Klas Spor T V ekranlarından herkese mutlu günler. Bugün Sports International Bilkent Şubesi'ndeyiz. Korona sonrası önlemler ne durumda? Hepsini yöneticilerle konuşacağız. Tesisi gezeceğiz. Bakalım neler yapmışlar, ne değişikliklere gitmişler. Hep beraber göreceğiz. Evet, Hakan Bey, öncelikle Sports International'ın tarihçesini biraz sizden öğrenebilir miyiz?
Tabii ki Sports International bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulan bir firma. Ee, Türkiye'nin aslında en eski ve büyük ölçekli spor merkezi, hatta spor ve yaşam merkezi diye adlandırabiliriz. Türkiye çapında şu anda dokuz tane tesisimiz ve elli beş bin üzerinde üyemiz var. beş yüze yakında çalışanımızla e, bu sektörde aslında çok kaliteli ve güvenli hizmet vermeye devam ediyoruz. Dilerseniz aslında önlemleri gösterelim, yerinde anlatalım ve yapılan yeniliklerden bahsedelim. Tesisimizi birlikte dolaşalım.
Girişlerde yenilikler görüyorum. Ee, siz ne söylersiniz?
Tabii e, daha önce girişlerimizde el izi sistemleri, el izi okuyan sistemlerimiz vardı. Ama bu sistemleri artık kaldırdık. Bakanlığın da zaten bu konuda bir direktifi oldu. E, Q R'la giriş yapıyoruz artık tesisimize. Şöyle örnek olarak göstermek gerekirse, tesise geldiğinizde e, şu şekilde telefonunuzdaki mobil aplikasyona bir Q R oluşturup Q R'ı buraya tutmanız cihazın açılmasına sebep oluyor. Buyurun lütfen siz de gelin. Sonrasında bir ateş ölçümü söz konusu. Burada ateşimiz ölçülüyor. Ve sonrasında girişimize izin veriliyor tesise. Bu arada tesisin girişinde mutlaka maske takılmak zorunda ama tesise girdikten sonra spor yapılan alanlarda maske zorunluluğu yok. Yani spor yaparken maske takılmıyor.
Evet, içeri girdik. Şimdi bize neler karşılıyor?
Şimdi sizi sosyal mesafe kurallarımız aslında karşılıyor. Gördüğünüz gibi tesisin birçok alanında bunları karşılaşacaksınız. Sonrasında tesise girdikten sonra yine tesisteki dokunmatik olan e, dezenfektanlarımız var. Temassız dezenfektanlar vasıtasıyla elinizi dezenfekte edebilirsiniz. Şu şekilde.
Zaten burada e, kapalı bazı aletler görüyoruz, bantlarla kapatılmış.
Evet, evet.
Sizden dinleyelim, bunların anlamı nedir?
Hikayesi şu, e, yine bakanlığın getirdiği kurallar çerçevesinde iki metrelik sosyal mesafe gerekiyor her bir koşu bandı arasında. Tabii biz bu koşu bantlarını kaldırmak yerine aradaki koşu bantlarını birer atlamalı olarak kapattık. Bu süreçte üyelerimiz arasındaki mesafeyi şu anda gördüğünüz gibi minimum iki metre, hatta ikiden de daha da uzun olmak üzere sağlamış durumdayız. Güvenle spor yapabilecekleri bir ortamı onlar için hazırlamış durumdayız.
Sportsa gelip spor yapmamak olmazdı.
Önlemlere biraz da kadın gözüyle bakalım. İlgim Hanım'dan dinleyelim.
Tabii ki, merhabalar. Biliyorsunuz ki burası bir yaşam merkezi. Sadece bir spor kulübü değiliz. Yaşam merkezimizin içinde kafeteryamız var, kuaförümüz var ve spor malzemeleri satan bir dükkanımız da var. Bütün bunların tedbirlerini de biz alıyoruz ve bizzat biz onları denetliyoruz. İsterseniz şöyle bir dolaşalım. Bunlar bakanlık tarafından zorunlu olan ve yapmamız gereken şeylerdi. Bu dezenfektanlar. Bunları yapıyoruz ve bu çöp kutuları aynı şekilde her yerde var. Onun dışında antiseptik mendiller var. Bunlar da bakanlığın getirdiği zorunlu kurallar ve tabii ki de iki metre sosyal mesafe kuralı. Buna şu anda görmüş olduğumuz bu üst kat salonumuzda da birebir uyuyoruz. Bunun dışında grup derslerinde iki metre mesafeyi belirleyen küçük damlalarla lokasyonlar oluşturduk. Herkes nerede duracağını bilerek orada sporunu yapabiliyor.
Hakan Bey, üç ay kapalı kaldınız. Bu süreçte neler yaptınız?
Evet, üç ay kapalı kaldı tesislerimiz biliyorsunuz yine bakanlığın genelgesinden sonra ama biz boş durmadık. Sürekli yenilenme çalışmalarına, faaliyetlerine devam ettik. Tesis özelinde, bu tesis özelinde mesela skylight'ımız var. Ciddi bir e, aydınlık sağlıyor zaten biliyorsunuz. Bunu tamamen yeniledik. Alt katta kardiyo alanındaki zeminimizi tamamen yeniledik. Yine basketbol sahamızda belli tadilat yapılması gereken alanlar, alanlarımız vardı. Bunların yenilenmesini yaptık. Bütün havuz bakımlarımızı bu süreç içinde tamamladık. Yine buranın, bu tesisin klima santralini komple değiştirdik ki yani bütün bu yatırımlar, sadece bu tesise yapılan yatırımlarımız yaklaşık dört buçuk beş milyon T L seviyesine ulaştı ki sadece bu tesise değil dokuz tesisimize de farklı farklı yatırımlarda bulunduk. Ee, yani üç ayı aslında boş geçirmedik, sürekli olarak biz açılacağımız günü düşünerek çalıştık bu hayalle ve sonunda da zaten açıldık on beş Haziran itibariyle biliyorsunuz.
Aynen.
Ee, bunun dışında ne yaptık? Ee, biz tabii farklı sektörlerde gelişeceğini düşünerek mesela biliyorsunuz bu süreçte online inanılmaz hızlandı online dersler. Instagram'da online kanalda inanılmaz güzel dersler yaptık.
Haftada yetmiş iki saat.
Evet, haftada yetmiş iki <laughs> saatleri varan derslere ulaştık ki e, inanılmaz anlık izleyici sayılarına ulaştı bu derslerimiz.
Evet.
Sonrasında hatta bu süreç bittikten sonra da biz üyelerimize bir söz verdik ve hala da sözümüzü tutuyoruz. Online dersler tesisler açılsa bile devam edecek dedik ve devam ediyor.
Ediyorum.
Sadece burada ekstra bir e, geliştirme daha yaparak şunu da yaptık. Ücretli online grup P T derslerine başlıyoruz. Çok yakın bir tarihte de onlara da hocalarımız başlamış olacaklar. Hani buradan da üyelerimize ve üye adaylarımıza, yani üye olmak zorunda da değiller, duyurulur.
Aynen.
Onları da ücretli online derslerimize de bekliyoruz.
Bizim
Çünkü tesise gelmekte çekinenler bu süreçte olabilir.
Evet. Bizim bu süreçte Ee, inanılmaz bir takipçi kitlemiz oldu. Biz hani tabii ki de bunu çok hedefliyorduk ve istiyorduk ama biz bunu çok canı gönülden yaptık ve hangi eğitmenimize söylediysek tamam ben de varım dedi. Ve bizim aslında tesisimizin olmadığı iller, Antalya, buradan hepsine selam olsun. İnanamazsınız hani Gaziantep, ondan sonrasında Konya, yani Urfa, hani o kadar Samsun, o kadar güzel, unuttuklarım varsa lütfen özür dilerim. Hepsinden inanılmaz talep aldık ve bize dediler ki sakın online'ı kesmeyin. Direkt genel müdürümüz söz vermişti zaten ve hani ben de zevkle o sözde durdum. Şimdi de grup P T isteği var. E, hepiniz biliyorsunuzdur, yelken tatili, villa tatili, bunlar şu anda inanılmaz revaçta. Neden? Çünkü çok özel, çok izole.
Evet, kişi özel.
Bunu istiyorlar. Şu anda P T inanılmaz bir revaç gösterdi. Yani bunu size anlatamam. O kadar çok talep var ki bana özel olsun diyor. Ve bizim de özel bir P T salonumuz var. Şimdi birazdan hep beraber oraya da gideceğiz. Ama ekstra bunun da online'ını Zoom üzerinden altı Temmuz'da başlatıyoruz.
O zaman takipçilerinize buradan.
Duyurulur.
Duyurulur.
Takipçi noktasında da şöyle, bu sürece başladığımızda takipçi sayımız on dokuz bindi. Bugün otuz beş bin üzerinde takipçiye ulaştık ki aslında süreçte neredeyse kendimizi ikiye katladık.
Evet.
Bu da aslında zaten online derslerin bence başarısı.
Evet.
Hiç ulaşamadığımız veya bizi hiç tanımayan birçok insana bu süreçte ulaşmış ve dokunmuş olduk.
Çok büyük başarı.
Ciddi hayır duaları da bu süreçte bence aldık.
Aldık.
Sağ olsunlar, biz de onlara teşekkür ediyoruz katıldıkları için.
Doğru.
Ne mutlu size.
Çok
Evet, kesinlikle.
<laughs> Devam
teşekkürler, sağ olun.
Tabii ki, tabii ki
edelim gezmeye.
Buyurun.
buyurun.
Şu an çok büyük bir salona geldik. Ee, sizden dinleyebilir miyiz biraz? Burada neler yapılıyor?
Evet.
Özellikleri nedir?
Bizi diğer kulüplerden aslında ayıran özelliklerin başında geliyor demiştik daha önce, biliyorsunuz ki büyüklüğümüz. Evet, salonlarımız da bu farkı yaratan unsurlardan. Gördüğünüz gibi kolon yok. Bu çok önemli bir unsur. Ee, hoca ile olan interaction'ını direktman her daim sağlayabiliyor üyelerimiz. Ki burada da sosyal mesafe kurallarına uygun olarak dizi-, düzenledik.
Evet, bakın. Üstündesiniz.
Bakın şu anda bulunduğunuz, evet, üzerine basıyorsunuz.
Evet.
Sosyal mesafe kurallarını gözeterek burada da spor yapılıyor. Hatta öyle bir şansımız daha var ki diğer kulüplerden yine bizi ayıran bir özellik. Buradaki salonda yapamadığımız bazı dersleri veya biraz daha hareketli dersleri hava durumu el verdiği ölçüde dışarıda da yapabiliyoruz. Buyurun isterseniz terasımıza çıkalım. İnanılmaz keyifli.
Çok memnun oluruz.
Ee, havuz manzaralı bir terasta, terasta ders yapma şansımız var.
Evet, burası da bizim terasımız. Ee, açık havada hava durumu müsaade ettiği sürece derslerimizi burada yapıyoruz. Ve burada inanılmaz dersler oluyor. Biliyorsunuz üç ay boyunca evlerimizdeydik. Biz de sporslu evde kal dedik. Bu da bizim hashtaglerimizden biriydi. Ama artık çıktık, sıkıldık, kilo da aldık.
Evet.
Şimdi o kiloları çok sağlıklı bir şekilde En üst seviye tedbirlerle verme zamanı. O yüzden buradayız.
Ve temiz havada.
Evet.
<laughs>
İnanılmaz bir keyif. Size anlatamam. Ay lütfen bir gün gelin.
Tamam.
Gerçekten.
Söz mü?
Gelin.
<laughs>
Gerçekten benim misafirim olun, gelin. Gerçekten bu deneyime inanamayacaksınız.
Manzaramızdan da lütfen bahsederseniz İdil Hanım.
Ben bir açık havuz görüyorum orada ve bir orman manzarası görüyorum.
Dönelim lütfen.
Oradan bahsetmezsek olmaz.
Tabii zevkle.
<laughs>
Bu bizim medarı iftiharımız. Yani böyle bir açık havuzu Ankara'da kim sağlayabilir? Kimse. <laughs> O yüzden açık havuzumuzla gurur duyuyoruz. Birazdan oraya da gideriz. Orada da görebilirsiniz. Şezlonglara dikkat edin lütfen. iki metre mesafe kuralına uygun şekilde dizildi. Ve yine dikkatinizi çekeceğim. Şezlongların üzerinde minderler yok. Bu da bakanlıktan gelen bir kuraldır. O yüzden minderleri kaldırdık ve her kullanımdan sonra mutlaka ki temizleniyor ve dezenfekte ediliyor. Aynı şekilde Q R kodla giriliyor, ateş ölçülerek giriliyor. Duşlarda ve soyunma kabinlerinde aynı kurallar birebir gözetiliyor. Burada plaj voleybolumuz var, görüyorsunuz. O maalesef ki boş. Çünkü maç yapmak yasak. Ee, sosyal mesafe kurallarını maç esnasında bozma olasılığı çok yüksek. O nedenle yasak ama tenis kortlarımız devam. Basketi düşünecek olursak birazdan sahamıza da ineriz. Şut atmak serbest, maç yasak.
Maç yasak maalesef.
<laughs> Evet, bir süre daha yasak.
Evet, ben plaj voleybol sahasını özellikle çok beğendim.
Durum bu.
Eski bir voleybolcu olarak bayıldım. Herhalde Ankaralı çok isterim.
O zaman maça bekliyoruz. <laughs>
Etkinlikler açılır açılmaz.
<laughs> Çok isterim. Zaten Ankara'da böyle bir plaj voleybol sahası bulmak mümkün değil.
Değil.
Burada da özellikle geçmiş yıllarda çok ciddi etkinlikler düzenledik.
Doğru biliyorum.
Plaj voleybolu şampiyonları. Ya. Bu sene özelinde düzenleyemeyeceğiz gibi görünüyor ama inşallah pandemi sürecini atlattıktan sonra hep birlikte bir turnuva daha düzenleriz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Evet, evet.
Üyelerimizle devam edeceğiz.
Aynı şekilde.
Hakan Bey ile beraber bence spor salonunun en ilgi çekici yerlerinden birinde yüzme havuzundayız. Burada ne gibi önlemler aldık, neleri kapattık, neler hala çalışıyor sizden dinleyelim.
Hı hı. Tabii burada da sosyal mesafe kuralları yine gözetiliyor. Dikkat etmişsinizdir, şezlongların aralarındaki mesafelerden bu belli. Hakeza bazı e, fasiliteleri kapalı tuttuk. Mesela arkada gördüğünüz jacuzzi'miz şu anda kapalı. Keza yine burada bir buhar odamız var. Onu da şu anda kapalı tutuyoruz. Saunamız ve havuzlarımız şu anda açık. Çocuk havuzumuz da açık. Bulunduğumuz alanda tabii çok keyifli çünkü birden fazla havuzumuz var. Aynı anda farklı seviyelerdeki e, üyelerimizin de yüzmesini sağlayabiliyoruz. Dediğim gibi biraz daha profesyonel olan üyelerimiz burayı kullanırken e, daha karışık yüzmek isteyen üyelerimiz de diğer havuzumuzu kullanabiliyor. Bu büyüklüğün yine avantajı olarak kullanıyoruz ve avantajı çeviriyoruz.
Peki jacuzzi ve buhar odasının kapalı olduğunu söylediniz ama bu bakanlık talimatı mı yoksa sizin kendi aldığınız bir önlem mi?
Hayır, bu bakanlığın talimatı değil. Biz hani üyelerimizin sağlığını düşünerek, oranın riskinin daha fazla olduğunu görerek böyle bir önlem aldık. Bir süre daha üyelerimizin affına sığınıyor olacağız ama zamanı geldiğinde her ikisi de açılacak.
Tekrar berabersiniz yakın zamanda.
Evet, tekrar birlikte olacağız. Ben de çok istiyorum, ben de çok severdim jacuzzi keyfini. Şu anda ben de yapamıyorum maalesef.
Az önce bahsettik, maç yapmak yasak ama hale, halen üyeleriniz e, şut atabiliyorlar buraya gelip. Siz bu alanı nasıl kullanıyorsunuz?
Evet, dediğimiz gibi bu alanda şu anda maç yapmak yasak. Ancak biz üyelerimize şu fırsatı sunduk. Bir potada maksimum iki kişi olacak şekilde şut atma imkanları var. Bunun dışında biz bu alanlar tabii çok geniş olduğu için yine grup dersleri için de çok rahatlıkla kullanabiliyoruz. Şu ana kadar ihtiyaç doğmadı çünkü diğer gördüğünüz salonlarımız yeterli geldi. Ama onların yetersiz kaldığı noktada e, bu alanları da gerçekten grup dersleri için kullanıyor oluyoruz.
Ama genelde bireysel çalışılıyor galiba.
Evet, şu anda bireysel çalışılmak zorunda.
Evet. Sizden de bir şut denemesi isteriz.
E tabii deneyelim o zaman, bakalım atabilecek miyiz?
Ya.
Abi geriyor geriyor olmuyor.
Birazcık sporsuz kalmışız galiba üç ayda.
Biliyorsunuz C B L diye bir organizasyon var. Kurumlar Arası Basketbol Ligi. Biz, evet, siz onun yayıncı kuruluşusunuz. Doğru, biz de onda oyuncuyduk. Ben de kendim oyuncuydum. Hatta arkamızdaki arkadaşımız da onun oyuncularından. E, Holding'in böyle bir basketbol takımımız var. Biliyorsunuz biz Bilkent Holding kuruluşuyuz. Holding'in basketbol takımında muhteşem maçlar yapıyorduk. Ben gerçekten C B L'de emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Siz de zaten bizim maçlarımızı çok güzel şekilde çektiniz, yayınladınız. Size de özel bir teşekkür etmek gerekiyor.
En kısa zamanda tekrardan yapacağız inşallah.
Evet, inşallah C B L başladığında biz de tekrar oynayacağız diye düşünüyoruz.
Tekrardan beraber olacağız inşallah.
Ama bir süre bir süre antrenman gerekiyor. İşte Bülent Bey antrenmanı yapıyor. Ben de yavaş yavaş alışacağım.
Biraz hamlamışız, size gerekiyor biraz daha galiba.
Olacak o kadar, olacak o kadar.
İlgim Hanım, farklı bir yerdeyiz. Neredeyiz?
Sports'un hemen yüz metre ilerisindeyiz. Burası çok butik, çok güzel bir yer. Burası daha böyle kendine münhasır bir yer. Burası Rhythm by Sports, Sports International'ın bir alt markasıdır. Burada daha özel, daha spesifik bir durum söz konusu. Masajımız var, spamız var, saunamız var, hamamımız var ve P T'lerimiz var. Şu anda bu pandemi sürecinden sebep hamam, spa bunlar kapalı. Masajlarımızı e, pazartesi itibariyle açtık. Masajları yapıyoruz. Hatta E, o sıkışan kaslarınızı birazcık şımartın dedik. Bütün önlemleri alarak masajları açtık ve şu anda çok güzel talepler var. Herkes masaj yaptırmak istiyor. Onun dışında da P T'ler. Biraz önce bahsetmiştik. Şu an itibariyle P T gerçekten çok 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 ciddi talep görüyor. Ve Rhythm by Sports'ta biz üyelerimize apayrı bir alan sunuyoruz. Buranın da kendine özel bir terası var ve buranın da kendine özel ayrı ayrı stüdyoları var. Birazdan göreceksiniz. Ve kurallar listemiz görmüş olduğunuz gibi burada da mevcut. Bütün tesislerimizde bu bakanlıktan gelen kural listemiz. Bunların hepsini bütün tesislerimizde yaptık. Aynı şekilde sertifikamız.
Hijyenik Gym sertifikamız. Bu gerçekten Türkiye'nin ilk ve en büyük spor tesisi olarak bizde olan, bizim gurur duyduğumuz sertifikalarımızdan biri. Bununla alakalı laboratuvar testleri yapılıyor. Anlık haber vermeden hemen geliyorlar. Mutlaka numune alıyorlar, kulak çubuklarıyla alıyorlar. İşlerini çok özenli yapıyorlar ve bütün tesislerimizde bu sertifikalar vardı, olmaya da devam edecek.
Çok güzel.
Sağ olun.
O zaman içeriye gezebiliriz değil mi yavaş yavaş?
Hadi gezelim.
<laughs> Ritim by Sports öyle bir ambiyansa sahip ki sanat ve spor burada birleşiyor. Evet, nereye geldik? Kadınların göz bebeğine geldik. Hazır tatil önceleri e, kadınların uğramadan gitmedikleri bir yerdeyiz. Evet. Siz neresidir burası? Siz biraz anlatabilir misiniz bizlere?
Burası ritim tesisimiz. Çok da dediğim gibi yine İlgim Hanım az önce bahsetti. Şahsına münhasır bir tesis aslında burası. Burada sadece özel P T hizmetleri, yine özel masaj ve özel hamam hizmetleri sağlanıyor. Bunun dışında buranın bir üyeliği yok. Yani biliyorsunuz bizim diğer tesislerimizde aslında üyelik mekanizmasıyla çalışıyoruz ama burada üyelikten ziyade paket mantığıyla, paket satarak ilerliyoruz. Üyelerimiz birli, onlu, on beşli, yirmili paketler halinde dersler alıyorlar ve bu dersleri birebir hocalar eşliğinde ve birebir olarak ya da dilerlerse e, düet dediğimiz ya da trio dediğimiz ikili üçlü derslerde sağlıyoruz. Aynı şekilde burada yoga, pilates e, hizmetlerini de sağlıyoruz. Keza bizim burada bir tane, bir tane yoga, e, Exhale e, Yoga diye bir e, yoga eğitmeni yetiştiren bir e, sınıfımız da mevcut. Şu anda pandemi dolayısıyla orada da bir duraksadık ama Eylül'den sonra o sınıfımız da yoluna kaldığı yerden devam edecek ve biz aslında yoga eğitmenleri de bir yandan yetiştirmeye devam edeceğiz. Piyasaya da bu eğitmenleri kazandıracağız.
Mükemmel ama ben biraz da pilatesi sizden dinlemek istiyorum. Biraz anladığım kadarıyla siz bu konuda bilgilisiniz.
Evet, en sevdiğim.
Ee, e, tabii ki.
Yalnız bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Kim demiş erkekler pilates yapmaz diye. Evet. Bakınız.
Ama biz daha çok seviyoruz sanki.
<laughs> Evet, biz daha çok seviyoruz ama inanılmaz erkeklerden talep var.
<laughs>
İnanamazsınız. Bu reformer makinesi şu an beyefendinin hocamız eşliğinde yaptı. Dikkat ederseniz eğitmenimiz şu anda maske takıyor ve sosyal mesafeyi koruyarak yapıyor. Temas olmadan ilerliyor. Normalde eğitmenlerimiz özellikle bu birebir eğitimlerde mutlaka ki temas yoluyla şunu şöyle düzeltelim, bunu böyle düzeltelim. Onlara biraz ara verdik.
Cadillac'larımız var. Ondan sonrasında reformer makinalarımız var. Buradaki makinaların sayısı ve bunların kalitesi gerçekten başka hiçbir yerde yok. Ve bu tesis, evet tabii Sports International'ı yüz metre ilerideki Sports International düşünecek olursak çok küçük ama emin olun burası çok büyük. Bu büyüklükte bir P T salonunu bulamazsınız.
Kesinlikle. Bu arada pilatesle ilgili ben araya girmek istiyorum.
Ve
Ee, online dersler vasıtasıyla az önce belirtti. Evet, evet, erkekler pilates yapmıyordu vesaire. Ben online derslerde hocalarımla birlikte pilates dersine katıldım. Ben de o ana kadar pilatese böyle biraz burun kıvıran, ya bu da ne ki erkekler bu işi de yapar mı ki diyen birisiydim. Ama şunu anladım, gerçekten kasların esnekliği açısından bunu yapmak gerçekten gerekiyormuş. Bana pilates sevdiren hocalarıma ben teşekkür ediyorum. O yüzden erkekler de lütfen pilates yapınız diyorum. Ee, hani bunu bu, bunu sadece kadınlar yapar, erkekler yapmaz gibi düşünülmesinin yanlış olduğunu kendim yaşayıp görmüş oldum.
Evet, hatta Hakan Bey o pilates dersinden sonra bir konuşma fırsatımız oldu.
Çok doğru, çok doğru.
Daha önce hiç bilmediğim kaslarım şu an ağrıyor dedi. Dedim ki işte yani bir kadın lafı dinlenmesi lazım.
Kesinlikle.
Tabii ki her zaman.
Biz niye bu pilatesin aşığıyız? Biliyoruz da aşığız. Gerçekten bölgesel olarak başka spor dalı olmuyor. Hani fonksiyonel evet, kondisyonel tabii ki. Ondan sonra danslarımızla biz zaten meşhuruz. Bizim yani bir Ayaz Tahir hocamız var. Türkiye'ye destan oldular. Ama pilates konusunda on numarayız. Yoga da dinlenmek için çok iyi. Bakın bu çok önemli. Pandemi sürecinde gerçekten hep beraber çok bunaldık. Çok ciddi psikolojik olarak yorulduk. Ve artık hani böyle nefes almak istedik, evden çıkmak istedik. Bunların psikolojik etkileri oldu, doğru. Ama şu anda yogaya karşı olan talep veya böyle pilates gibi sakin dersleri olan talepleri gördükçe biz aslında anlıyoruz ki evet kilo aldık, onu vermek istiyoruz, o cepte. Ama onun dışında kafamızı boşaltmak istiyoruz, nefes almak istiyoruz, uzaklaşmak istiyoruz ve bu zor günleri unutmak istiyoruz.
Stresten uzaklaşmak istiyoruz.
İnşallah hep beraber bu zor günleri atlatacağız, geçecek.
İnşallah tesisleriniz bunun için de çok çok yeterli.
Bir de şöyle bir durum daha var.
<laughs> Huzur dolu.
Tabii burada spor yaparken, burada pilates yapmasanız bile huzur bulursunuz. Çünkü kafanızı biraz çevirip dışarı baktığınızda biraz sonra göreceksiniz. Havuz manzarası ve Ankara manzarası var.
Çünkü eğlenmeyi de özledik.
Yine ODTÜ Ormanı manzarası var. Yani baktığınızda Ankara'da bulunabilecek, görebileceğiniz belki de en güzel manzara bir pilates stüdyosundan bahsediyoruz. Tabii. Dediğim gibi burada pilates yapmasanız da, spor yapmasanız da şurada oturup bu manzarayı izleseniz bile zaten bir, bir, bir miktar hem kalori yakarsınız hem de rahatlarsınız. Beyninizi de boşaltmış olursunuz.
Boşaltırsınız, doğru.
Kesinlikle.
Ankaralılar için muhteşem bir manzara gerçekten.
Kesinlikle. Bütün Ankaralıları bekliyoruz.
Tüm Ankaralıları davet ediyoruz bu manzarayı görmeleri için.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Ankaralıların herhalde en çok rağbet ettikleri yerlerdeyiz. Özellikle yaz aylarında. Muhteşem bir Ankara manzaramız var. Burayla ilgili detaylı bilgi sizden alabilir miyim?
Tabii ki. Şimdi şöyle, bu görmüş olduğunuz muhteşem havuzun bir büyüğü hemen altta. Bir tane daha var onda.
Bir tane daha.
Evet, bir tane daha var. Burası biraz daha böyle, e, şurada çocuk havuzumuz da var. Biraz daha böyle atlamalı zıplamalı <laughs> diyeyim. Daha böyle aile ortamı. Öbür taraftaki ise tam bir olimpik. Hani orada net bir şekilde kulaç atan, tam anlamıyla bir yüzme sporu yapmak isteyenler için o tarafı kullanıyoruz. Bu süreçte misafir kabul edemiyoruz. Biz aslında misafir çok severiz. Onlar bizim gözümüzün nuru. Onlar gelsinler, bizi görsünler, bizi tanısınlar ki daha sonrasında bizim ailemizin bir üyesi olsunlar. Fakat bu pandemi sürecinde maalesef ki onları kabul edemiyoruz. Kesinlikle bakanlıktan kural, gelen kural gereği yasak. Ee, bir süre daha misafirlerimizi alamayacağız. Fakat şöyle bir şey olabilir. Ankara'da hep beraber havuzu özledik. <laughs> Çok özledik. Ben bile şu anda girmemek için kendimi zor tutuyorum. O kadar güzel, o kadar mavi ki kendine çağırıyor. Aylık üyeliklerimiz var. Eğer arzu ederlerse aylık üyeliklerimizden yararlanabilir ve çocuklarıyla beraber gelebilirler. Klor seviyemiz bir buçuk P P M. Şezlonglarımızın ayrımı iki metre mesafesine uygun. Dezenfektanlarımız bakanlığın uygun gördüğü dezenfektanlar. Markası, kalitesi, uygulanma şekli en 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 üst seviye tedbirler alınıyor. O yüzden gönül rahatlığıyla gelebilirler. Bizlerin de çocukları var. Bizler de geliyoruz. Yani bu süreç hepimiz için aynı. Ama tek bir şeye emin olabilirler ki burada biz kendi ailemizle gelip yapabiliyorsak o zaman bütün üyelerimize de zevkle diyoruz ki buyurun gelin.
Gönül rahatlığıyla gel- gelin diyorsunuz.
Evet. Evet.
Hazır yasaklardan, kural değişikliklerinden bahsetmişken sektördeki sıkıntıları öğrenebilir miyiz? Değişikliklerden bahsedelim biraz isterseniz.
Tabii yani sektörün en büyük şu an sıkıntısı tabii üyelerin tesislere gelmekten imtina etmesi, bir nevi korkması. Biz bu süreçte zaten bunların yaşanacağını aslında öngörüyorduk. Bu noktada şunu yaptık, iki aylık dondurma hakkı tanıdık ki biliyorsunuz kapalı kaldığı dönemde, yani üç ay kapalı kaldı tesislerimiz, bütün üyeliklere bu kapalı kalan dönemi eklemiş olduk. Ama üzerine dedik ki bununla da yetinmiyoruz. Evet çekinenler olabilir, evet korkanlar olabilir, hiç sorun değil. Biz iki aylık daha sizlere bu hakkı da bu hakkı tanıyoruz. Gelin lütfen kullanmak istemiyorsanız tesislerimizi bu haktan faydalanın dedik. on beş Ağustos'a kadar dondurma haklarını üyelerimiz kullanabilirler. Bundan bir miktar üyemiz de yararlandı zaten. Ama sektörün diğer firmalarda yaşanan en büyük sıkıntısı belki de iptal süreciydi. Biz nispeten onlara göre hem köklü bir kulüp olmamız hem de aslında ciddi güven veren bir firma olmamız dolayısıyla çok düşük seviyelerde iptaller yaşıyoruz. Yaşamaya da devam edeceğiz gibi görünüyor ama bu iptallerin de genel nedeni hem yaş, sonuçta altmış beş yaş üzerinde çok ciddi üyemiz var. Biz de eski bir kulüp olduğumuz için. Hem de aslında sağlık sorunları. Yoksa onun dışında zaten e, işte çekiniyorum, korkuyorum diyen üyelerimizin çoğunluğu aslında iki aylık ya da üç aylık dondurma sürelerini kullandıklarından sonra geleceklerini ve spora devam edeceklerini söylüyorlar. Sektör bence Bir eşikten geçiyor. Şöyle bir eşikten geçiyor. Evet, kulüplere bir şekilde insanları getirmemiz gerekiyor. Çünkü çok büyük kulüplerden bahsediyoruz. İnanılmaz giderleri olan bir kulüpler bunlar. Ve bu giderleri çıkarabilmek için bizim bir şekilde üyelik satmaya devam etmemiz gerekiyor. Tabii şu süreç bütün kulüpler için, sadece bizim için değil, yeni satışlar veya yenilemeler noktasında ciddi zor geçiyor. Ee, ama bunun da aşılacağına inanıyorum. Tabii ki pandemi sürecinin başındaki o korku e, imparatorluğu bence yavaş yavaş çöküyor. Ee, çok hızlı bir şekilde, yani birkaç ay içinde bence sektöre çok ciddi bir toparlanma gelecek. Hatta e, insanlar aslında sporun sağlığa olan etkilerini daha iyi anlayacaklar bu süreçte, ki anladılar zaten. Bence dönüşü çok daha e, farklı olacak. Daha yani sporla hiç alakası olmayan insanlar bile artık ben spor yapmak istiyorum, bir kulübe gitmeliyim, E, bu, bu bilince ulaşacaklar diye düşünüyorum. Bir yandan da daha önce de belirttik, online tarafta her zaman olacak. Çünkü artık hayatımıza böyle bir şey girdi. Ben bazı insanların bu yolda, bu doğrultuda devam edeceğine inanıyorum ve uzun vadede bizim şirketimizde de online kulüp üyeliği de düşünüyoruz. Bu da ayrı bir dipnot.
Evet.
Şu anda onun altyapılarını konuşuyoruz. Nasıl yaparız, ne yapmamız gerekiyor şeklinde ama e, kulübü hiç kullanmadan sadece online hizmetlerden, online işte e, workoutlar alarak ve bunları uygulayarak evde kendileri yapabilecekleri ve bununla sağlık bulabilecekleri, bulabilecekleri çalışmaları kendi içimizde şu anda planlıyoruz. Çok yakın bir tarihte onu da açıklayacağız inşallah.
Evet.
Merakla bekliyoruz. Biz gezdik, gördük. Ankaralıları buraya bekliyoruz gönül rahatlığıyla.
Evet, kesinlikle.
Her türlü önlem alınmış.
Kesinlikle.
Özellikle şu havuzdan mahrum kalsın istemeyiz Ankaralılar.
Kesinlikle.
<laughs>
Herkesi hem havuzumuzu kullanmaya, hem tesislerimizi kullanmaya, hem de çayımızı içmeye bekliyoruz.
Aynen öyle. Ee, geçenlerde bir takipçimiz ve aynı zamanda da üyemiz çok güzel bir şey söyledi. Ben sizinle onu paylaşmak istiyorum. Spora başlarken ne yaparsınız demiş. Şimdi bir düşündüm, hani hazırlanırım, öyle yaparım, böyle yaparım. Hani aklıma bir sürü şey geldi ama belli ki o sorunun altında çok dolu bir cevap vardı. Dedim ki siz ne yaparsınız? Nefes alırım dedi. O kadar doğru söyledi ki, yani bu korona sürecinde bu akciğerle alakalı çok büyük bir sıkıntı ve spor yapmak nefes almak demek. Ve nefes almanın önemini şu an bütün dünya öyle bir anladık ki ve bundan korktuğumuz için hep beraber eve girdik. <laughs> Düşünün ve şu anda bu süreci atlatıyoruz. Gerçekten sporun çok doğru bir noktaya değindi genel müdürümüz. Sporun ne kadar önemli olduğunu herkes anlayacak ve herkes koşa koşa bize gelecek. Biz de o zaman hoş geldiniz diyeceğiz. <laughs> O yüzden hepinizi bekliyoruz. Gerçekten tedbirlerimizi son derece üst seviyede aldık ve sizleri heyecanla bekliyoruz.
Evet.
Ben çok beğendim şahsen ve biraz da ben, ben Sports International'ın konumundan bahsetmek istiyorum. Ankara'daki konumundan hazır önümde Ankara manzarası varken aslında çok merkezi bir yerdeyiz. Üniversiteler bölümündeyiz.
Evet.
Evet.
Çay yoluna çok yakınız, Çukurambar'a çok yakınız. Biraz sizden dinleyelim istiyorum.
E, tabii ki de Bilkent'te zaten biz burası bir yerleşke. <laughs> Yani bu aynen öyle diyebiliriz, neden olmasın.
Kesinlikle. Çok güzel bir kasaba diyebiliriz.
Tabii doğru söylüyorsunuz. Ankara manzarası efsane ve yakın olduğumuz yerler var. Ama diyelim ki Çankaya'da oturuyorsunuz. Çankaya Vadi tesisimiz var. Ha ben Oran tarafında oturuyorum. Altın Oran tesisimiz var. Ama ben A V M'ye daha yakın bir insanım. Hay hay Kuzu Efekt'teyiz. Biz her yerdeyiz.
Bizde tesis bitmiyor.
<laughs> Evet.
Evet, her yere yayılmış.
Mersin'deyiz.
Mersin'de Marina'dayız. Denize sıfırı görmeniz lazım. <laughs> İzmir'de, Ataköy'de.
İstanbul'da keza yine Marina'dayız, Ataköy Marina'dayız.
Evet.
Kadıköy'de Nautilus'tayız.
Evet.
İstanbul'da yine Şişli'de e, Cevahir'in hemen yanındayız. Yani aslında konum olarak, evet Mavişehir konum olarak gerçekten şehrin aslında en e, elit ve en, en istenen, insanların en vakit geçirmek isteyecekleri ve huzur bulacakları yerleri tercih edilmiş durumda.
Ve İzmir Mavişehir. O da bizim göz bebeklerimizden.
O yüzden bütün tesislerimize, sadece Bilkent özelinde değil, hepsine, e, yakınında olanlara, hep, hep herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz. Online derslerimizde de tüm Türkiye'yi bekliyoruz.
Evet, onlara da Türkiye'yi bekliyoruz.
Hatta ve hatta İngiltere'deki, Almanya'daki Türkleri bekliyoruz. <laughs> Onlara söz verdim, sözümü tutuyorum.
Evet.
altı Temmuz'da başlıyoruz.
Belki altyazı gelir bir gün videoların altına.
Olabilir. Neden olmasın?
Yabancıları da bekleriz.
Ne de...
Hocalarımız İngilizce bildiği için sıkıntı yok. Yani bazı hocalarımıza çok rahatlıkla verebiliriz.
Hep şu an inanılmaz, aynen. Şu an gerçekten ciddi talep var.
Hiç sıkıntı değil.
Biz de bununla ilgili devam edeceğiz. Durmayacağız, netiz.
Kesinlikle.
Çok merakla bekliyoruz. Biz geldik, gördük, buraya tam puan verdik. <laughs>
O zaman bekliyoruz.
Aldık tam puanı. <laughs> Teşekkürler.
Evet değerli izleyiciler, bugün beraber Sports International Bilkent Şubesi'ndeydik. Geldik, gördük, çok beğendik. Tüm önlemler alınmış, gönül rahatlığıyla buraya gelebilirsiniz. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve yorum bırakın lütfen. Hoşçakalın.